Herkese merhabalar. Bu videomda basit bir bluz kesimi yapacağım. Kumaşım desenli. Kumaşımı yıkadım, ütüledim. Masanın üzerine tersinden serdim. Kalıplarımı da çıkarttım ve kesime hazır hale getirdim. Kumaşımız gördüğünüz gibi desenli bir kumaş. Modelimiz arkadan ve önden robalı. Ön robası açıklık olacak. Arka ve ön ortası kumaş katında yerleştireceğim. Arka ve ön kumaş katında olacağı için kumaş kenarlarını ortadan birleştirerek yerleştiriyorum. Ön kalıbımızı ön ortası kumaş katına gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Kenarlarından pay bırakacak şekilde kumaşımızın üzerine yerleştiriyoruz. Önde pensimiz var. Ön robayı da ön ortasından açıklık olacağı için kumaş kenarına denk getirerek yerleştiriyoruz. Arkada arka ortasında 4 santimlik bir pili payı veriyorum. Arka ortasında pili olacak. Kalıbımı düz boy ipliğine denk gelecek şekilde yine yerleştiriyorum. Düz ipliğe gelecek şekilde. Arka robada roba arka ortası dikişsiz olacağı için kumaş katına denk getirerek arka robayı da yerleştiriyorum. Bu şekilde yerleştirdikten sonra etrafından çiziyorum. 2'şer santim pay veriyorum. Uç kısımlarından 3 santim pay vererek etrafından çiziyorum ve kalıbımı çıkartıyorum. Evet, görmüş olduğunuz şekilde kalıbın etrafından çizdim. Gerekli payları da verdim. Kesimi hazır hale getirdim. Ön ve arkayı kestikten sonra kolu yerleştireceğiz. Çünkü ön ve arkanın kenarlarını ortada birleştirdik. Kumaş katına denk getirmek için kolumuzu yerleştiriyoruz. Kolu yerleştirirken dikkat edeceğimiz nokta kol ortasının yine düz ipliğe gelmesine dikkat edeceğiz. Kolumuz fakir kol olarak kesilecek bluzumuzda. Etrafından çiziyoruz ve payları veriyoruz. Robamızı omuzdan dikişsiz yapmak istersek böyle bir alternatifimiz de var. Omuzları birleştirerek görmüş olduğunuz şekilde kesiyoruz. Paylarını vererek.
Ve daha sonra bütün parçaları kesilmiş bir şekilde gördüğünüz şekilde dikime hazır hale getirmiş oluyoruz bluzumuzu. Basit bluz kesimimiz tamamlanmış oluyor. Kesim işleminde mutlaka düz ipliklere dikkat ediyoruz. Paylarımızı veriyoruz. Nerede açıklık vereceksek o açıklık vereceğimiz yerleri kumaş kenarlarına denk getiriyoruz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.